Evet sevgili arkadaşlar, bugün Atahan'ın robot süpürgesi. Şimdi koltuğun altından kendisi çıkacak. Ve Atahan o süpürgeyi kontrol edecek. Çıkıyor mu babacığım?
Çıkıyor.
Nerede?
Şu bak çıkıyor.
Evet, işte Atahan'ın süpürgesi çıktı. Evet, biz de diğerleri gibi YouTube'da anlamsız, değişik ama bir o kadar da çok izlenen video çekmeye karar verdik. Evet, Atahan Selim, ay pardon, Atahan işte şu an Şegi halının da üstüne çıktı. Bir yandan siliyor, bir yandan süpürüyor. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir alet? Evet çocuklar, görüyor musunuz? Süpürge! Atahan'ın robot süpürgesi.
Baba.
Evet, dur ayaklarımızı kaldıralım. Atahan'ın helikopteri de var. Evet, şaşkınlıkla izliyoruz şu an. Evet, şu an hem siliyor hem süpürüyor. Atahan'ın dökmüş olduğu bisküvi kırıklarını kendisi siliyor, temizliyor. Evet. Anlamsız videolarda bugün. Hop. Helikopterimiz burada. Hatta helikopterimizi çalıştıralım.